Yine kebaptan kokular gelmeye başladı.
Bak gel bak, et nasıl açıldı görüyor musun?
Et kendini gösteriyor.
İşte bunda hile yok.
Zırh kebabı olduğu buradan belli değil mi abi?
Bunun için zırh kebap oldu buradan belli. Bunun içinde hile olsa, karbonatlı, şuydu buydu, katkı maddesi olmuş olsa bu kebap, bu kebap, bu kebap olduğu gibi kalırdı.
Parçalanmaz, şişten düşmez, yapışık kalır.
Bu şekilde açılmazdı bak. Et olduğu gibi içinde gözüküyor.
Evet.
Ya zaten buranın en büyük özelliği Tanju. Buranın en büyük özelliği tablacı salatası ve zırh kebabı olması. Seni bu yüzden ben buraya getirdim. Burada bir kere Adana yediğin zaman, zırhı da göstereyim bak şurada.
Zırhım, zırhım, zırhım orada bak.
Burada bir kere Adana yediğin zaman zaten tekrar gelip yine buranın kapısını çalacaksın.
Sabah onda geleceksin, zırh hazırlanırken göreceksin.
Geleceksin. Tablacı salatası zaten kendin gördün. Burada böyle kalmış salata falan bulamazsın. Taze.
Lezzet Dünyası'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir lezzetin peşine geldik. Şekerci Bay Adanalı'ya geldik. Adem abi içeride bize Adana ile karşılayacak. Bize Adana yapacak. Gelelim bu eşsiz lezzetin tadına bakalım. Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Abi nasılsın?
Teşekkür ederim, sen nasılsın?
Şükür abi. Bize ne yapacaksın abi? Bugün Adana yemeğe geldik ama başka bir sırrın var mı?
Uzun zaman, uzun zamandır yoktun ama sana gel daha yeni taze Adana'dan yapalım.
Bak arada fırçayı da yedin, gördün mü? Uzun zamandır yoktun dedi.
Ha? En son ben yokken gelmişsin, videoyu çekip gitmişsin.
Evet.
İş güç abi be.
Allah kolaylık versin size de.
Şimdi ne yapıyorsun abi?
Bir yarım saat önce gelseydin zırha yetişirdin.
Zırha yetişemedik ama olsun.
Olsun, geçen videoda var zaten zırh. Nasıl yaptığımız bilen biliyor zaten.
Bilen biliyor zaten buranın zırh kebabı olduğunu.
Zaten tabla kebabı yapıyorsun.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsun abi?
Ya bir e, eskiden bu işi uzun bir dönem yaptım. Sonra ara verdik. Memuriyete geçtik. Memuriyetlikten de emekliliğimizi aldık. Şimdi tekrar bu işe başladık. Yaklaşık bir altı yedi ay oldu bu işteyiz tekrar.
Yine uzun bir yıl. Oğlunla birlikte yapıyorsun burada.
Oğlumla birlikte yapıyorum.
Var mı bu işte karşı bir şeyin, sırrın? Hani senin diğer kebapçılardan farklı tutan?
Ya biz bunu e, çocukluğumuzda öğrendik. Hani çekirdekten yetişme tabirle.
Çekirdekten.
O yüzden severek de yapıyorum. Zaten e, Mert Halil de babam öğretti diye daha önceki videoda bir beyanı vardı.
Evet.
Hani e, biz bunu evde de kendi kendimize piknikte, mangalda, arkadaş ortamında yapıyorduk. Bu yaptığım zamanlar Mert Halil de heveslendi. Bana da öğretir misin baba dedi. E şimdi,
Mertel de bu arada e, oğlu oluyor arkadaşlar.
e şimdi öğrettik. Çok zaman ben olmuyorum. Mert Halil'e bırakıyor, bırakıp rahatça gidebiliyorum burayı.
Boynuz kulağa geçti mi?
O yüzden hani bir işi bir de severek yaparsan gerçekten kolay oluyor, zor olmuyor.
Şimdi bu şişte kaç gram oluyor?
Ya ortalama benimki yüz yüz on gram geliyor.
Ortalama. Oo, çok iyi.
İsteyene, isteyene e, hassas terazimiz orada. Hemen gidip tartabiliyoruz.
Hiç gerek yok. Peki içine katmış olduğunuz...
Şişleri önceden hazırlamıyoruz. E, müşteri geldiğinde hazırlıyoruz ki insanlar ne yediğini gözüyle görsün diye.
Tabii gözüyle görmesi daha iyi.
Evet. Ateşi yüksek tutuyoruz sürekli. Kömür yansın, önemli değil.
Peki buranın açık adresini de verebilir misiniz?
Buranın açık adresi Karabağlar,
Yeşilyurt diye mi geçiyor burası?
Kazım, Kazım Karabekir Mahallesi, Saim Çıkrıkçı Caddesi, No iki yüz kırk dört. Üzümcüoğlu İlköğretim Okulu dersek daha doğru İzmir'de bilinen bir yer oluyor.
Evet.
Şimdi sen tabla salatası yiyeceksin.
Zaten bu salatayı her yerde yiyemiyorsun.
Bu Adana'ya has bir salata. Zaten içine çok bir malzeme de koymuyoruz. Satırla yapıyoruz.
İşinizi severek yaptığınız için her şey daha lezzetli oluyor.
Şimdi bu salatanın özelliği,
Sumak da katıyorsunuz mu?
sumağını katacağız zaten. Ee, bu salatanın özelliği soğanla maydanozu doğradıktan sonra sumağını tuzunu atmamız lazım. Domates atmadan önce. Çünkü domatesi atarsak sumak domatese yapışır kalır.
Evet, bu da püf nokta o zaman.
Soğanla, soğanla maydanoza geçmez.
En sonunda limonumuzu mu sıkıyorsun?
Limonumuzu sıkıyoruz. Önce bunu birbirine karıştırıyoruz. Daha sonra domatese doğru bu salatayı ilave ediyoruz. Bu tabla salatası. Tabla salatasının içine başka hiçbir şey girmez. Yok salatalıkmış, yok oymuş, buymuş. Hiçbir şey karıştırmıyor.
Yani Adana'ya gitmeye gerek yok bu tablo salatasının için.
Adana'ya gitmeye gerek yok. Zaten biz bunu reklamımızda da söyledik. Siz Adana'ya gidemiyorsunuz diye. Biz İzmir'e geldik dedik.
Adana'yı ayağımıza getirdiniz. Tablo salatamız da hazırlanıyor.
Tabla salatamız hazır. Salatanın içine başka hiçbir şey girmez. Bundan sonra giren salatanın içine ne girerse girsin salatanın tadını bozar.
Ekmeğimizi Adana tırnağı yapmıştık ama e, burada tırnak ekmeği nedense tutturamadık. Biz de İzmir'e has buranın lavaşı varmış.
Kendi lavaşı.
O lavaşı kullanıyoruz artık.
Ahmet Ustam yine kebaptan kokular gelmeye başladı.
Bak gel bak, et nasıl açıldı görüyor musun?
Et kendini gösteriyor.
İşte bunda hile yok.
Zırh kebabı olduğu buradan belli değil mi abi?
Bunun için zırh kebap oldu buradan belli. Bunun içinde hile olsa, karbonatlı, şuydu buydu katkı maddesi olmuş olsa bu kebap, bu kebap, bu kebap olduğu gibi kalırdı.
Parçalamaz, şişten düşmez, yapışık kalır.
Bu şekilde açılmazdı bak. Et olduğu gibi içinde gözüküyor.
Evet.
Ya zaten buranın en büyük özelliği Tanju. Buranın en büyük özelliği tablacı salatası ve zırh kebabı olması. Seni bu yüzden ben buraya getirdim. Burada bir kere Adana yediğin zaman, ha, zırhı da göstereyim bak şurada.
Zırhım, zırhım, zırhım orada bak.
Burada bir kere Adana yediğin zaman zaten tekrar gelip yine buranın kapısını çalacaksın.
Sabah onda geleceksin, zırh hazırlanırken göreceksin.
Geleceksin. Tablacı salatası zaten kendin gördün. Burada böyle kalmış salata falan bulamazsın. Taze. Şimdi sen gelip kebap istiyorsun, hemen yap.
Burada hiçbir şey, her şey sıcağı sıcağına. İnsan ne yediğini görsün, gö- gözünün önünde yapacağız.
Yani bu da önceden saplanmış olan şişler yok. Müşteri geliyor, saplıyorsunuz.
Hayır hayır kesinlikle. Hazır, e, belki en fazla bir tavuk veya kanadımız birkaç şiş oluyor o kadar yani. İnsanlar gelip gözüyle görsün diye.
Et önemli zaten, gözle görünmesi lazım.
Evet. Zaten zırh olmasa diyorum ya, içinde başka katkı madde olsa bu kıyma böyle yağını aldığımızda böyle açılmaz.
İyice güzel kokular gelmeye başladı.
Şimdi köy biberi de pişireceğim.
Salatamız şey, etin yağı akmaya başladı. Arkadaşlar beni buraya Sokak Lezzetleri kanalının sahibi getirdi. Emre Koçak getirdi arkadaşım, sağ olsun. Tavsiye üzerine geldim. Şu anda gerçekten denildiği kadar belli yani. Etin güzelliği, kalitesi buradan belli.
Biz de sabırsızlıkla kebabımızı bekliyoruz. Biz de senin sayende geldik bakalım. Ahmet abi gene kebabını yapıyor.
Gel de şu etin nasıl bir yumuşadığını gör.
Bizim ciğer yalı mı? Ciğer yalı mı?
Ciğer yalan olmadı. Ciğere başlayacağız. Çok kısa bir zamanda başlayacağız. Havalar yeni sertleşmeye başladı.
Peki pandemi sizi şu an çok etkiledi mi?
Pandemi etkiledi. İnsanlar e, dışarıya fazla çıkmıyor. Kalabalık ortamlara girmiyor.
Bir de e, birçok insan şehir değiştirdi, memleketine gitti, denize gitti, yaylaya gitti.
Evet.
Okulların açılmamasından dolayı da hala e, birçoğu gelmedi.
Okullar çok etkiledi. Şöyle lavaşımız,
Okulların zaten kapalı olması başlı başına bize etkiledi.
Ahmet abi bir şey soracağım. Bu Adana kebabına limon sıkılır mı sıkılmaz mı abi?
Sıkılır. Ben zaten salataya sıktım o yüzden.
Sıkılır mı? He.
Ya Adana kebabına aslında e, domatesi az, bol soğan salatalı gelmesi lazım.
Aynen öyle. Evet abi doğru. Orijinali bu şekilde.
Yani domatesin az olması lazım Adana kebabında.
Aynen öyle abi.
Domates kuşbaşıyla daha iyi gider.
Evet.
Adana kebabı bol soğan salatalı, maydanoz, sumaklı olacak.
Tablacı usulü.
Bak limonu o yüzden sıktım. Ay, e, kimisi var fazla istiyor.
Evet.
E, onun yanına da ilaveten veriyoruz.
Evet.
biberlerimize kadar. Bu şekilde
Mert'e
Servis hazır.
evet, servis hazır.
Şimdi yiyince, şimdi yiyince beni anlayacaksın.
Mert ele getirdi, koydu.
Yani tablacı salatası, e, zırhlamış kebap ne kadar lezzetli olduğunu şimdi anlayacaksın.
Hadi bakalım, biz de şimdi tadına bakalım.